Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün şu modelimi yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi şu şekil ikisini birleştiriyorum. Şu şekil bir tane düğüm yapıyorum. Allah'ın izniyle sürekli de her çektiğimiz videoda Allah'ın Esma-i Hüsna isimlerini okuyacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bugünkü ismimiz Ya Mecid Celli Celalu. Ya Mecid Celli Celalu sürekli okursak çok iyi olur. Burada küçük bir kirpik yapacağım Allah. Şu şekil. Eklemesi kolay olsun diye. Tamam. Şu şekil yirmi tane yaptım. Şunu şöyle ekliyorum. Şu ipimi alacağım. Ben şurada yakma yapmıyorum. İçine gizliyorum. Yanında gizli olmasın diye. Şu şekil gizliyorum. Şöyle yaptıktan sonra şu şekil. Bir defa da ikinci ipi alalım diye. İki defa burada yapıyorum. Tamam. Şu şekil sarı ip alıyorum. Şu şekil ekliyorum. yirmi beş. Şöyle sarıyı sıkıyorum. Şöyle tutup çektim. Şuradan sarıyı zaten yakmadan içinden gizledim. Bir şurasını yakacağım. Hemen yakıyorum onu. Şu şekil ipimi şu tarafa alıp yeşil ile işleyeceğim. Şurada beş tane yaptım. Kirpiğe devam ediyorum. Her kirpiğin arası iki tanedir. Burada on beş tane kirpik yaptım. beş tane sayımı da yaptım. Şu an sıkıyorum gene. Ben biraz fazla sıkarım sert dursun diye, bozulmasın diye garantisini veriyorum. Yıllarca kullanıyorsunuz. Şu şekil çekiyorum. Şu şekil. Hı. Şu şekil yirmi de yaptım. Şu arayı muhakkak bir tane atıyorum. Tamam. Şu şekilde ekleme yapıyorum. Ekle.
Şu şekil. Yeşil ipimi de şu şekil içinde saklayacağım. Şu şekil. Hmm, şu an tamam. Burada keseceğim. Görünmesin, yakmayayım diye. Şu şekil hemen kayboldu.
Ebu Bekir. Ahmet. Ay ev, evliya nasıl oluyor?
Şimdi zaten bunu şimdi hesabını yapamam. Bir dakika dur, bir şey yapıyorum bu.
Sana sana.
Evliya nasıl olur? Allah'ın yolunda giden insan ve çok okuyan, çok bilen insan olur. Allah'tan başka hiçbir şey ne bilir ne tapa, inanır. Ve Allah'tan başka bütün sürekli Kur'an'ı ezbere bilir. Kur'an'da Kur'an'da geçen insan gibi hareket edecek. Peygamberin yolunda olacak. Öyle bir şey. Evliya onlardır işte. Tamam, aç. Kil bitti. Şöyle şurayı da ekledik hemen. Abone olun ve like atın. Beğendiyseniz sevinirim. Bu şekil abone olun ve like atın. El Mecid Celle Celaluhu'yu da sürekli okuyun. Çok faydası var.